Olmaz. Sahip izin vermez buna. Zaten bizi zor affetti. Biftek fabrikasını bastığımız için. Bir daha mevzu çıkartmayalım. Buradan bir yere kımıldama. Ama baba, benim çocukluğum hep ormanların içinde geçti. Ben köyde büyüdüm. O yüzden ormanları severim. Benimle gezmek istemez misin? İsterim. İsterim elbet ama tehlikeli. Yapma. Aman baba, ne tehlikesi? Sen yoksa sucuktan mı korktun? Doberman'dan. Ben kimseden korkmam. Ben Pitbull Jack. Hiç kimseden korkmam. Ağzını topla yavru, ağzını. Hayır hayır, sen korktun. Doğru söyle baba. Korktuysan merak etme. Ben seni korurum. Daha önceden çok Doberman dövdüm, çok. Ee, işte bile. Alakası yok. Ben korkmam. İyi, o zaman benimle gezmeye gelecek misin? İyi iyi, tamam. Gezelim hadi. Yürü. Aslan babam ya. Tıpkı benim gibi. Korkusuz. Gel baba gel. Sahip zaten meşgul. Bizi unutmuştur bile. Hadi babacım gidelim. Şu gelen kimin babası? Elbette ki benim babam. Aslan gibi baksanıza. Kaslı. Babacım ya, bayağıdır ormanlara gitmemiştim. Oo, uçurum burası. Bayağıdır ormana falan gitmemiştim. İyi gelecek bu. Hadi gezelim. Ve tamamdır. Çadır bitti. Jack, aferin, çok usluydunuz. Aa. Jack. Terminator. Jack. Hay Allah kahretsin. Yine kaçtılar değil mi? Ah yaramazlar, ah yaramazlar. Bu orman çok tehlikeli. Ben siz nereye gittiniz? Her yer sokak köpeği dolu ve denildiğine göre burayı sokak köpekleri işgal etmiş. Malum şehirlerde yaşayamıyorlar. O yüzden ormanlara kaçmışlar. Ah be Jack, ah be Jack. Sen nasıl yaparsın bunu? O yavrunun peşine takıldı değil mi? Biz gideriz ormana, hey ormana. Gel babacım gel. Allah'ım ne kadar güzel ya. Bakar mısınız? Koş baba koş. Yavaş, yavaş evlat, yavaş. Yavaş, ah! Biz gideriz yavaş, ormana. Ah. Babacım, o sen miydin? Ah. Ba, ba, baba. Ha. Baba o ne? Ah. Bıçağını unutmuş insanlardan biri. Ah. Geçerken bastım. Saplandı bacağıma. Oynatamıyorum evlat. Ba ba baba. Ne yapacağız baba? Ne yapacağız babacığım? Çekeyim mi? Ah. Hayır hayır olmaz. Bıçağın girdiği yerde bıçak bırakılır. Tampon görevi görmesi için. Tampon mu? O ne? Anlatacak vakit yok. Sahip bana öğretmişti daha önceden. Çabuk sahibi haber ver. Ben seni burada bekleyeceğim. Ama babacığım çok fena kanıyor. Böyle olmaz baba. Aa, de- de- dediğimi yap. Senin yapabileceğin bir şey yok. Sahibi haber ver. Pe- pe- peki baba. Peki. Ay çok kötü ya.
Arkadaşlar şu an ben bilgisayardan oynuyorum.
Babacığımın bacağına girmiş. Neredeydi ya bizim sahip?
Şartım da bu sesi çıkarıyor.
Sahip, sahip neredesin? Ah.
Ay, İnşallah evlat zamanında yetişir. Bu kan kokusu vahşi hayvanları buraya çekecektir. Özellikle de yırtıcı olan vahşi köpekleri. Hadi evlat, hadi. Bir an önce yetişmen lazım. Yoksa burada öleceğim. Heh, çok şükür geldim. Sahip, sahip, sahip çık dışarı. Sahip neredesin? Çadırda ha. Sahip, sahip acil durum. Oo, Terminator Bey, teşrif ettiniz. Gezmeler nasıl gidiyordu bakayım? Siz var ya, çok fena halde cezalısınız.
Bilgisayardan oynuyorum yani.
Jack nerede? Siz sahip, ba- babacığım, babacığım, sahip. Şşş, tamam tamam tamam, sakin ol. Ne oldu? Jack'in başına bir şey mi geldi? Sahip, sahip babacığım. Ormanda yaralandı. Babacığım yardım et. Sakin ol, sakin ol Terminator. Bana yolu göster. Dur ben silahımı alayım. Bekle, gideceğiz beraber. Acele et sahip. Babam ölecek. Acele et. Ah. Du- du- durum hiç de iç açıcı görünmüyor. Bıçak gitgide canımı yakmaya başladı. Ah, o neydi? Ele bak sen, bak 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 bak. Burada kimleri vermiş? Az önce artistik yapan bir pitbull. Ah. B- bana bak. Seni gidi Doberman. Ben hala bir pitbullum. Bana zarar veremezsiniz. Ayağa kalkarsan var ya... Ay, çok fena acıyor lan. Ayağa kalkarsan var ya... Uuu, ne oldu? Artık o kadar da güçlü ve korkunç görünmüyorsun. Şimdi bittin oğlum sen. Ne yapacaksınız? Ha? Ne yapacaksınız? Dövecek misiniz? Ben sizi bu halimle bile döverim. Dövmek mi? Kim dövmekten bahsetti beyler? Biri şuna bizim vahşi sokak köpeği olduğumuzu ve açlıktan öldüğümüzü, bir aydır bir şey yemediğimiz için kendisini yiyeceğimizi söyleyebilir mi? Ah, be- beni mi yiyeceksiniz? Evet, seni yiyeceğiz. Çünkü biz vahşiyiz. Ah, bu bana bak. Yavru gitti haber vermeye. Sahip birazdan tüfeğiyle gelir. Sen gördün sahibi. İnsanlardan korkmuyor musun? Be hey, sen nerelerde yaşıyorsun oğlum? Senin geldiğin dünyada insanlar kral olabilir ama ormanlarda bir kral var. O da biziz biz. Of. Bunu sahibim tüfeğiyle geldiğinde de yüzüne söylersin. Merak etme, söylerim. Yalnız sen o kadar yaşayamayacaksın. Çünkü seni yiyeceğiz. Beyler, dalalım. Baba, babacım, babacım geldim. Aa. Ulan sucuk ve dört tane sokak köpeği. Ne yapıyorsunuz lan? Vay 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 vay. Bu yavru pitbull değil mi? Artistik yapan. Vahşi sokak köpekleri istedi bir pitbull. Allah verdi iki göz.
Bu pek olmadı ama seni yiyeceğiz. Hoş geldin lan küçük pitbull. Lan bana bak sucuk. Sen cesaret hapı mı yuttun lan? Doğru söyle. Karşında bir pitbull var. Seni ısırırım. Hemen ne pitbull? Gören de babası gibi yetişkin sanacak. Oğlum bir lokmalık bir şeysin. Dört tane daha sokak köpeği var arkamda. Ne yapacaksın? Ben daha önceden çok sokak köpeği dövdüm. Hepinizi döverim. Yalnız biz normal sokak köpekleri değiliz. Oğlum kaç kurtar kendini. Sahibi niye getirmediysen gerçi yanında. Kaç kurtar. Ne olur kurtar kendini. Bunların niyeti sadece dövüşmek değil. Seni yemek istiyorlar. Beni yemek mi istiyorlar? Aynen öyle. Bir aydır açız. Ağzımıza tek lokma koymadık. O yüzden seni koyacağız. Aniyam. Bunların bakışı bakış değil lan. Babacım merak etme. Seni kurtaracağım. Bana bakın lan. Ben hala bir pitbullum. Alayınızı harcarım. Ah! Merak etme baba. Gelin bakalım. Gel. Alayınızı harcarım lan. Alayınızı. Ah Terminator. Beni ekip kaçtın. Nereye gittin ya? Hem çağırıyorsun hem ortalıkta yoksun. Terminator. Terminator. Ah. Köpek sesleri geliyor. Terminator. Ah. Hoşt. Dağılın bakayım. Oo, geliyorlar buraya. Hoşt. Hoşt, hoşt. Yaklaşma. Yaklaşma. Yaklaşma vururum. Yaklaşma. Bunlar insan da yiyecek lan. Gözleri pek tehlikeli bunların. Hoşt. Yaklaşmayın. Yaklaşmayın alayınızı harcarım. Acıkmış bunlar belli. Belli belli. İnsan da yer bunlar. Kaçmak lazım. Yaklaşma. Yaklaşma diyorum sana. Öldürürüm. Yaklaşma. Yapacak bir şey yok. İnsan öldürmeye meyillilerse mecburen öldüreceksiniz. Terminator. Jake. Neredesiniz? Geldim. İyi misiniz? Terminator. Neredesin? Aha. Oğlum dikkat et. Hoşt. Gelme. Sen o sucuk değil misin? Gel bakayım buraya. Gel. Tamamdır. Kımıldama. Kımıldama, vurmak zorunda kalırım. Saldırma. Saldırma. Git. Çabuk. Aa, ulan her yerdeler. Ya, sahip sen mi geldin? Lan, lan sahibi yiyor. Allah Allah Allah. Hoşt. Hoşt lan. Hoşt. Sahip geldim. İyi misin? Hoşt. Ah, alayınızı yerim. Alayınızı lan. Aman Allah'ım. Kaçma vakti. Kaçma vakti. İnsan geldi zaten. Allah'ım. Bir de insana saldırdı bizimkiler. Kaç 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 kaç. Bizi yaşatmazlar kesin. Ah, yerim lan alayınızı. Yerim. İnsan. Sahip iyi misin? İnsan sahip. Hey. Ah. Köpekler saldırmak
Yeni Clear günlük arınma ve ferahlık.
için yere atıldım. Zaten tüfek tek tek atıyor. Köpeklere karşı pek etkili değil. Sen iyi misin? Ben iyiyim sahip. Yalnız babam. Ah, gel bakalım gel.
Jake. Ah acıyor. Bayağı ısırdılar. Jake oğlum. Oo. Jake kımıldama. Kımıldama evladım. Arabayı getireceğim. Zaten kımıldasam burada böyle durur muydum sahip? Çabuk getir. Ay beni de fena ısırdılar. Ba- babacım, sahip nereye gidiyor? A- arabayı getirmeye. Demek sahibi ekip beni kurtarmak için önden koştu. Vallahi oğlum dedi. Gördüğünüz gibi beni seviyor. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Ne ısırdım lan hepsini? Ben de gittikçe Terminator oluyorum değil mi? Canavar gibiyim baksanıza. Terminator. Üf baba tamam ya kapatıyoruz işte. Evet arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi bugün yavru pitbull ve babası ormana geldiler. Geziyorlardı. Babasının bacağına bir bıçak battı ve yavru pitbull sahibine haber vermeye gitti. Lakin döndüğünde baktı ki başında bir sürü sokak köpeği var. Üstelik babasını yemek istiyorlar. Hemen kavgaya daldı ve hepsini parçaladı. Hem sahibini hem de babasını kurtardı. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ha, telefondaki adam.